Şimdi anası düşünsün. Paraları alırken iyiydi ama. Kızı vermeye gelince yokmuş. Yapma ya. Yoksa bulacaksın değil mi? Kız onun kızı sonuçta. Ama sana diyorum Zehra'yı bulamazsa cezasını çekecek. Cezasını çekecek. Yok öyle ya.
Yine hangi cehenneme gitti bu kız?
Gelir biraz sonra.
Senin bu rahatlığın öldürecek beni. Hep o ablasını örnek alıyor.
Benim kızlarım kötü bir şey yapmaz.
Öyle mi? Peki nerede o zaman o çok kıymetli kızın Zehra ha? Nerede?
Yasemin değil mi ya bu? Yasemin! Yasemin diyorum, baksana kız buraya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Vay, selam vermek de suç yani.
Ne selamı? Bir de utanmadan arkamdan sesleniyorsun.
Niye utanacak bir şey? Sevmek suç mu kızım? He? Sevmek utanılacak bir şey mi? Bilakis göğsünü gere gere söyleyeceğim bir şey. Ablanı sevdim kızım ben. Delikanlı gibi sevdim hem de.
Çıldırmışsın sen ya. Ablam seni istemiyorum diye kaç defa dedi.
Bugün istemiyor. Ama yarın isteyecek. Git bakalım git. Yakında sen de enişte diyeceğim.
Ay, dolaba bak. Tam takır kuru bakır. Böyle sersefil ortada kalırsın Sevim. Bakkala gidip bir şeyler mi alsam? Cık, o paralara dokunmam. Hem hazıra daha mı dayanır? Başka bir çare bulmalı ama ne? Neredesin kız sen sabahtan beri ha?
Yürüyüşe çıktım. O da mı yasak?
Yürüyüşe çıkmışmış. Karnımız doydu da zengin kızları gibi bir yürüyüşümüz eksikti. Portakal suyu da sıkayım mı ha? Spor sonrası iyi gelir.